O günden sonra Doktor Murat'ı bir daha görmedim.
Niye? Buralarda değil mi?
Hayır.
Geçen de Samsun'dan doktor beyden mektup aldık. Hüseyin'i soruyor. Sayenizde turp gibi sınıfında birincisi diye yazdım. Tabii bizim eski yazıyla. Okuyamamış mektubu da bakkal Emrullah Efendi'ye okutmuş. Hele bak ne günlere kaldık. <laughs>
Size bu telgrafı geldiğiniz gün göstermek istemedim. Çünkü tahkikatın ciddi olması lazımdı. Elimden geldiği kadar iyiliğine çalıştığım bu köyden suçlu olarak ayrılmak istemedim.
Ne dedin, yoksa gidiyor musun?
Yoksa öğretmenlikten ayrılmayı mı düşünüyorsun kızım?
Asla! Mesleğimi, okulu, çocukları, köyü çok seviyorum. Onlarsız katiyen yaşayamam. Sadece kısa bir müddet için gidiyorum. Dayımın Suriye'de hisseli bir çiftliği vardı, işte o satılmış. Parası İstanbul'a gelmiş. Abim telgrafta parayı almak için veraset ilamı çıkartmak lazım, hemen İstanbul'a gel diyor.
Hemen mi?
Bakalım.
Ya çocuklar?
Okulun yaz tatiline girmesine 20 gün kaldı. Çocukları bırakıp gidemem, bekleyeceğim tabii.
Bu havadise çok memnun oldum kızım. Oo, vakit de epey ilerlemiş, ben gidip yatıyorum. Yarın sabah erkenden kalkıp Tepeköy'e gideceğim. Öğretmenle muhtar geçinemiyorlarmış. Erken dönerim herhalde, hadi Allah rahatlık versin.
Size de efendim.
Size de.
Allah rahatlık versin.
Sana da kızım.
İnsan vücudu iki kısma ayrılır. Göğüs boşluğu, karın boşluğu. Göğüs boşluğunda akciğerler, kalp, karın boşluğunda da mide, kalın bağırsaklar ve ince bağırsaklar.
Öğretmenim! Öğretmenim, peki bu boşluklarda dedikleriniz nasıl havada duruyorlar?
Hiç havada durur mu? Onların hepsi birbirlerine bağlı.
İple mi bağlı öğretmenim?
Hayır evladım, yani yapışık, adelelerle, sinirlerle, liflerle.
Özür dilerim Lale Hanım. Dersinize müdahale etmek istemezdim.
Ah, doktor bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Küçüklere bu konuyu insan vücudunun resimleri olmadan anlatmak biraz güç olacak.
Ben de farkındayım zaten. Ne yazık ki bu fakir mektebimizin böyle imkanları yok.
Zaten olmaz da ama çiftlikteki kütüphanemde hepsi fazlasıyla var. Çocukları çiftliğe götürüp dersi resimlerle yapmak ister misiniz?
Fena fikir değil ama bilmem ki. Başka çare yok galiba. Gidelim bari.
Müsaade edin.
Epey zamandır yoktunuz buralarda.
Samsun'daydım. Dün gece geldim, işte bugün de buradayım.
Verin onu bana.
Yaşasın!
Hepimiz nasıl sığacağız?
Oraya sığmayanlar buraya gelsin!
Hadi koşun!
Acele edin, acele edin! Çabuk atlayın, hadi binelim, hadi çabuk, çabuk! Atla çabuk sen de, hadi!
Ver elini mıstık!
Hop! Hadi, gidiyoruz Gidiyoruz!
Hadi çocuklar, gidiyoruz! Geçeceğiz, bak görürsünüz!
Geçeceğiz
Hadi çocuklar!
Çok teşekkür ederim Halil Efendi. Ama seni yolundan alıkoymayalım.
Hiç zararı yok efendim. Benim de bu çorbada biraz tuzum bulunsun.
Sağ ol Halil Efendi.
Sonbahar geçti, leylekler uçtu, yağmurlar düştü. Haçu! Haftası oldu, etmedi soldu, mendilim doldu. Haçu! Ha, ha, haçu! Ha, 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 haçu! Banyoda terle, gitmez bu nezle, gürle de gürle, haçu! Doktora gittim, aspirin yuttum, dersi unuttum. Haçu! Ha, ha, haçu! Ha, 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 haçu!
Doktor bey, çocuklar bu işe çok sevindiler.
Ya siz?
Ben de.
Memnun oldum.
Hadi çocuklar, geldik ya. Hadi çocuklar, atla Ahmet çabuk. İlk Açsana kapıyı, çekilsene.
Gel, gel sen de. Gel, küçükler öne geçsin. Gel.
Siz buyurun yerleşin, ben şimdi size ders malzemesini getireyim.
Peki, oturun çocuklar. Otur sen de, şuraya.
İşte bunlar da tamam. Kendi sınıfınız gibi kullanın burayı. Ben şimdi sizi talebelerinizle baş başa bırakıyorum. Bir saat sonra gelirim.
Peki.
İşte! Göğüs boşluğu, kalp ve akciğerler.
Oo!
Ay, ilahi korkuttunuz beni.
Nesrin Hanım, kalabalık misafirlerimiz var. 20 kadar çocuk ve öğretmenleri.
Küçük bey, yani doktor bey, affedersiniz alışkanlık. Gördüm pek tatlı şeyler. Siz hiç merak etmeyin, benim meşhur pastayı hazırlamaya başladım bile. Fatma da kurabiyeleri yapar, çayın yapılması ise kolay. Bunları yapmamı söyleyecektiniz değil mi?
Sen bir harikasın Nesrin Hanım, lep demeden leblebi anlıyorsun.
Kolay mı? 22 sene bu. Çocukluğunuzda benim pastamı pek severdiniz.
Hala da severim. Bir saate kadar hepsi hazır olur değil mi?
Bir saate kalmaz bile canım, kalmaz. Çok şükür Allah'a bugünleri de gösterdi.
Hayrola?
3 seneden beri sizi hiç bu kadar güler yüzlü görmemiştim.
Yani karımın ölümünden beri.
Neşenizin sebebini biliyorum galiba.
Neymiş bakalım?
Pek de güzel bir öğretmen.
Görüyorum ki hepiniz yoruldunuz. Ders bitmiştir. Hadi bahçeye.
Yavaş yavaş kapıya mı çarpacak? Ne olur, hadi yürüyün, çekilsene.
Ah!
İşte bizim Nesrin Hanım, 22 yıldır benim kahrımı çeker. Öğretmen Lale, sana bahsetmiştim.
Teşekkür ederim.
Memnun oldum.
Buyur.
Doktor beyin söylediğinden de daha güzelmişsiniz. Çok ama pek çok memnun oldum.
Nesrin Hanım, sen çocuklarla meşgul ol. Şoför Halil Efendi'yi de unutma.
Baş üstüne küçük bey. Doktor bey, hay dilim kopasıca.